Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir yöntemle açıp pişirilen incecik, sıcacık, yumuşacık lavaş tarifim var. İnanın pişman olmayacağınız bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hadi nasıl yapmışım beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, lavaş için şöyle bir su bardağı soğuk sütüm var. Ve şöyle bir su bardağı da ılık suyum var. Aynı süt bardağının içine koyduğum için şöyle biraz rengi süt gibi görünüyor ama süt değil, su arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuz. Şöyle silme elediğim 2 su bardağı unum var. Şimdi bunu bir yoğuralım. Un ne kadar alacak bakacağım. 2 su bardağın tamamını şimdi ekledim. Evet, bir 2 su bardağı daha ekleyeceğim arkadaşlar. Biraz daha un ekleyeceğim. Şöyle kontrollü ekleyelim. Evet. Bu yeterli olacak sanırım. Ben şöyle bir tezgahın üstüne alacağım. Şimdi bunu tezgahın üstünde güzelce bir yoğuracağım. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel olur ekmeğiniz ya da poğaçanız, ne yapacaksanız arkadaşlar. Bütün hamurlar için geçerli bu. Bakar mısınız? Gayet güzel bir hamur oldu. Şimdi ben bunu küçük küçük parçalara böleceğim.
Şu büyüklük yeter arkadaşlar. Cevizden bir tık büyük oldu. Hamurumdan alıp biraz elimle açacağım. Şu bastırarak şöyle yapalım. Size hiç oyalayıcı gelmesin arkadaşlar. Çok basit. Çok çabuk yapılan bir lavaş tarifi, tekniği. Şimdi elimle bastırarak açtığım lavaşların üzerine şöyle bir kasenin içine zeytinyağı aldım. Zeytinyağı, ayçiçek yağı hiç fark etmez. Onu güzelce süreceğim. Şimdi şöyle bir nişastam var arkadaşlar. Çok hafifçe bir nişasta serpeceğim üzerine. Şöyle eleyeceğim. Çok az. Fazla değil. Ve tekrar bu açtıklarım bunların üzerine kapatacağım. Bunlara yağ sürmedik, nişasta da dökmedim. Şimdi ben bunların üzerine şöyle bir bez örteceğim. Bir 10 dakika dinlendireceğim. Vaktiniz varsa hamuru da dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ben hamuru dinlendirmedim. Evet arkadaşlar, bir 10-15 dakika şöyle hamurlarımı beklettim. Şimdi açmaya geçeceğim. Şunu kaldıralım. Biraz da bekletince çok çabuk açılacak bir hamur.
Şu incelik gayet iyi arkadaşlar. Evet, bakar mısınız? Mayasız olduğu halde pişerken şu kabarıyor. Bu şekilde olursa yeterli arkadaşlar. Çok pişirmeye gerek yok. Ocağınızın altı da açık olsun. Kısarsanız kurur. Bu tarz lavaşta, ince mayalıda, ince şeyler yaparken tavanızın altı açık olacak. Kısarsanız kısık ateşte hamurunuz kurur, sert olur. Bakar mısınız? Pişti. Ben şimdi bunu alacağım. Pişmediğini düşünmeyin. İçi gayet güzel pişiyor. Zaten çok ince bir lavaş oluyor. Malum arkadaşlar, bugünlerde dışarıdan ekmek almıyoruz. Evde kendi ekmeğimizi, kendi lavaşımızı kendimiz yapıyoruz. Gayet basit. Düşünün, iki lavaşı birden açıp iki lavaşı birden pişiriyorsunuz. Yaparken de çok hoşunuza gidiyor. Bakın balon gibi şişti. Evet arkadaşlar, son lavaşımı da pişiriyorum şu anda. Çok çabucak hemen 10 dakikada yaptım lavaşlarımı. Lavaşlarımın üzerini örtmüştüm. Şimdi şöyle bir açtım, bir bakalım beraber. Bakar mısınız? Gayet çabucak böyle açılan, yumuşacık, içini pişmediğini düşünmeyin arkadaşlar. O kadar ince ki pişmemesi mümkün değil. İşte gayet güzel bir şekilde pişmiş.
Bakın çabucak yapılıp çok pratik bir yöntemle çabucak yapılan incecik olan lavaşlar, yumuşacık, taze, kahvaltıya hazır şu anda. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.